Düzce Belediye Meclisi olağanüstü olarak toplandı. Koronavirüs nedeniyle meclis toplantısı daha önce olduğu gibi ana merkez binada değil, kültür merkezi binasında küçük salonda yapıldı. Toplantı öncesinde küçük salonda sosyal mesafeye ilişkin bir takım tedbirler alındı. Meclis üyeleri salonda bulunan koltuklara birer boşluk bırakılarak oturdular. Her bir meclis üyesine de koruyucu maske verildi. Salona girişte de ateş ölçümü yapıldı. Meclis toplantısına Meclis Başkan Vekili Mesut Sancaklı başkanlık yaptı. Sancaklı toplantıya bir süre önce hayatını kaybeden meclis üyesi Kemal Günaydın için taziye sunumunu yaptı. Ardından da koronavirüs süreci içinde belediyenin çalışmalarından söz etti.
İçinde bulunduğumuz küresel salgından dolayı meclis oturumlarımız İçişleri Bakanlığı genelgesi ile üç ay ertelenmiştir. Ancak valilik izni ile olağanüstü toplantı yapılabilir. Bugünkü toplantımız ilk olağanüstü toplantımızdır. Bu vesileyle dünyamızı saran bu küresel salgında vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Tedavi süresince, süresindeki hastalara acil şifalar diliyoruz. Ülkemizde ve dünyamızda bu salgından bir an önce kurtulması dileklerimizle oturumu açıyorum.
Bir süre önce geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Belediye Meclis Üyesi Kemal Günaydın'ın isminin belediyeye ait bir salona verilmesi gündeme geldi. C H P Meclis Üyesi Kudret Taş, mecliste söz alarak Kemal Günaydın isminin kültür merkezinde bulunan küçük salona verilmesini önerdi. Bu arada mecliste grubu bulunan tüm partiler Günaydın'ın vefatından dolayı taziyelerini bildirdiler.